Evet sevgili dostlar, bugün Artvin ili Yusufeli ilçesi Taşkıran Köyü Sura Yaylası'ndayız. Taşkıran Köyü'nün vadisini Sura Yaylası'ndan görmektesiniz. Bu arada kara güğümümüzü koyduk. Su kaynayınca inşallah çayımızı demleyeceğiz. Bu arada köyümüzden Hüsamettin Kaya var. Sofrayı hazırladı. Şimdi bize bir bitkiyi tanıtacak. Bakalım, yörede herkes bilir ama.
Bizim e, mezralarda yetişen kod deriz.
Kod.
Buna kod. İlk çıktığında e, uçları taze bir şekilde oluyor. Şöyle soyduğun zaman diş kabuğunu alıyoruz. İç aşaması tatlı bir şekilde, lezzetli bir şekilde yeniyor. Biraz sonra size de sunacağız. Böyle çıkarıyorsunuz. Böyle soyduktan sonra yeniyor.
Sapını soyduktan sonra orası yeniyor. Afiyet olsun.
Lezzetli, sağ olun. Lezzetli bir şekilde koy.
Kod. Yaprakları?
Bu
Ya hangi kısımları yeniyor genelde?
ilk çıktığında tazeyken dipten başa kadar, ama şu anda bu kısım artık sertleşmiş.
Aha.
Uç kısım yenir. Bu e, çiçekleri açtığında tohumlar çok büyük olur. Tohumlar döküldüğünde tamamen sertleşir. Bu tohum olarak seneye yine çıkacak bunu. Bunu bir ay önce yemek gerekiyordu. Şimdi artık son aşamalarında.
Evet.
Bu kod, burada da cimcar da topladık. Cimcar sirganotu diyoruz. Onu da tam mevsimi, onu da gösterirsiniz biraz sonra. Hatta e, ön, ön tarafta duruyor yani.
Evet, bu aşağısı olduğu gibi ısırgan otu.
Ne, Sirganotun şimdi bu gece onu kızartacağız, yiyeceğiz.
Bizim yayla evimiz de yan yatmış.
Çamura battı.
Su da depodan gelmiyor. Soğuk dolayısıyla kışın borular donmuş. İnşallah buraya mera yolumuz çıkartılırsa Tarım Bakanlığı tarafından burada yayla evleri onarılır diye düşünüyorum. Hatta arıcılık, hayvancılık yine eski günlerini alır diye düşünüyorum. Çünkü şu anda bu arazilerin hiçbir tanesini hiç kimse kullanmıyor. Dolayısıyla biz de şehirde e, eti pahalı yiyoruz. Niye? Buralarda hayvancılık yapılmıyor. Neden? Yol yok. Kimse de o zahmete katlanıp buralara çıkartmıyor hayvanları. Aşağıda idare ediyor veya iki üç tane hayvan yetiştiriyor.
Tüm yaylaları boş bak.
Yaylalar boş ve yemyeşil. Bak şurada beş tane yayla var. Daha yukarıda e, Öküz Dağı dediğimiz dağ var ileri doğru.
Vagatın düzü derler orası.
Bagat'ın düzü. Oraların hiçbir yeri kullanılmıyor şu anda.